14 asır evvel yine böyle bir geceydi. Kumdan ayın 14'ü bir öksüz çıkıverdi. Lakin o ne hüsrandı ki hissetmedi gözler. Kaç bin senedir halbuki bekleşmedelerdi. Nereden görecekler? Göremezlerdi tabii. Bir kere zuhur ettiği çöl en sapa yerdi. Bir kere de mamuri dünya o zamanlar buhranlar içindeydi. Bugünden de beterdi. Sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Dişsiz mi bir insan? Onu kardeşleri yerdi. Fevza bütün afakını sarmıştı zemini. Salgındı. Bugün şarkı yıkan tefrika derdi. Derken büyümüş, kırkına gelmişti ki öksüz. Başlarda gezen kanlı ayaklar suya erdi. Bir defada insanlığı kurtardı o masum. Bir hamlede Kayserleri, Kisraları serdi. Aczin ki ezilmekti bütün hakkı, dirildi. Zulmün ki zeval aklına gelmezdi, geberdi. Alemlere rahmetti, evet şer-i mübini. Şehbalini adl isteyenin yurduna geldi. Dünya neye sahipse onun vergisidir hep. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi, medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab bizi mahşerde bu ikrar hilas et.
Amin.
Arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi
Var edenin adıyla insanlığa inen nur, bir gece yansıyınca kente Sibir dağından, toprağı kirlerinden arındırır bir yağmur. Kutlu bir zaferdir bu ebabil dudağından, rahmet vadilerinden boşanır ab-ı hayat, en müstesna doğuşa hamiledir kainat. Yıllardır boz bulanık suları yudumladım. Bir pelikan hüznüyle yürüdüm kumsalları. Yağmur, seni bekleyen bir taşta ben olsaydım. Hasretin alev alev içime bir an düştü. Değişti hayal köşküm, gözümde viran düştü. Sonsuzluk çiçeklerle donandı yüreğimde. Yağmalanmış ruhuma yeni bir devran düştü. Yağmur, gülşenimize sensiz baldıran düştü. Düşmanlık içimizde, dostluklar yaban düştü. Yenilgi ilmek ilmek düğümlendi tarihe. Her sayfaya talihsiz binlerce kurban düştü.
Sensiz kaldırımlara nice güzel can düştü.
Şöyle oradan
Göğsümüzden umutlar bir can düştü. Yağmur, kaybettik bütün hazinesini ceddin. En son avcumuzdan inci ve mercan düştü.
hocam. İnşallah abi.
Sensizlik depremiyle hancı düştü, han düştü.
Var. Canım kurban olsun. Tamam.
Mazluma sürgün evi, zalime cihan düştü.
Tamam hocam.
Sana meftun ve hayran, sana ram olanlara bir veda tünelinde ağır imtihan düştü.
Tamam hocam. Ben mikrofonun başına geçeceğim. Bir tanesini bunlara vereceğim abi. Tamam mı? İnşallah daha böyle bir salatu selam getireceğiz evvela 3 tane. Arkasına canım kurban olsun.
Yağmur, seni bekleyen bir taşta ben olsaydım, çölde seni özleyen bir kuşta ben olsaydım, dokunduğun küçük bir nakışta ben olsaydım, sana sırılsıklam bir bakışta ben olsaydım, uğrunda koparılan bir başta ben olsaydım, bahiradan süzülen bir yaşta ben olsaydım, okşadığın bir parça kumaşta ben olsaydım, senin için görülen bir düşte ben olsaydım, yeryüzünde seni bir görmüş de ben olsaydım, sana hicret eden bir Kureyş'te ben olsaydım, damar damar seninle, hep seninle dolsaydım, batılı yıkmak için kuşandığın kılıcın kabzasında bir dirhem gümüş de ben olsaydım.
Ondan sonra huzurunda el bağladım. Eller semaya açıldı kadar söylüyor nakaratlar. En sonunda Medine yoluna vardım. Yapmak. Para istemiyorum Yeter. Bir aksaklık olursa özür dilerim. Bir gerekiyor belki zaman antrenman yapıyorum. Bakayım zaman kalırsa. İsa hocam söyledi de bakarız dedi hocam.